Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle LR'ın 2015 yılında çıkartmış olduğu ve çıkartmış olduğundan beri faydası konuşulan zeitgard ürününü inceleyeceğim. Öncelikle zeitgard nedir? Almanların ürün kalitesini hepimiz biliriz. Alman firması olan LR'ın ilk cihazıdır. Kelime anlamı zaman kalkanı anlamına geliyor. Ürünü incelemeden önce size detaylarını anlatacağım. Zeitgard'ın sistemi 3 aşamayla çalışıyor. Benim kullanacağım cihaz Zeitgard'ın ilk aşaması. İlk aşama temizleme sistemi, ikinci aşama anti-aging, üçüncü aşama bakım kremleri. Bu cihaz sayesinde 1 dakikada yüz bakımınızı yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında ise nemlendirici kullanıyorsunuz. Ne işe yarıyor diye soracak olursanız sadece temizlemekle kalmayıp gençleştiriyor. Daha temizlenmiş bir cilt, yenilenmiş bir cilt yapısı, kullandığımız ürünlerin yüz tarafından emilmesinin artması, ölü hücrelerin arınması, gözenekleri ve siyah noktaları temizlemesi, cilt rengini parlatması, lekelerin geçmesini krem destekleriyle birlikte sağlaması, kaz ayaklarının olmasını önlemesi, dolaşımı desteklemesi ve ince kırışıklıkları önlemesi, masaj fonksiyonuyla yüzü uyarıp gerginleştirmesi, cildi yormaz, zedelemez, cilt uyanır, kan dolaşımı hızlanır, düzenli kullanımda kırışıklıkların önlenmesini sağlar. Bunların hepsi Zeitgard'ın işlevleriydi. Yüz temizliği neden peelinglerle elimizle değil de cihazla yapmalıyız? Çünkü cihazlar elle temizlemeye oranla 10 kat daha fazla derinlemesine temizlik sağlıyor. Cihaz her cilt tipi için uygundur. 3 farklı kademe seçeneği vardır. Ayrıca hassas ciltler için ayrıca kremi ve başlığı vardır. Cilt tipi için iki ayrı seçenek sunmuşlar. Normal ciltler ve hassas ciltler diye. Hassas ciltler akneli ve kızarık ciltleri kapsıyor. Yanında gelen jelin özellikleri nemlendirme, hassas temizlik ve rahatlatıcı etki. Normal ve karma ciltlerin yanında gelen jelini hafif köpürgen jel cildi pürüzsüz ve taze yapar diye tanımlamışlar. Cihazın özelliklerini anlatacak olursam cihaz suda kullanılabiliyor. Zeitgard'ın güzel özelliklerinden biri de başlığının çıkabiliyor olması. Başlığı bu şekilde cihazdan ayrılabiliyor. Bu şekilde bir cihazla evdeki diğer kişiler de başlık alarak cihazı kullanabiliyorlar. Cihazı şu şekilde bir şarj aletiyle şarj ediyorsunuz. Çok uzun süre şarjı gidiyor. Bu şekilde. Zeitgard'ın çok önemli 4 özelliği var. Osilasyon, vibrasyon, mikrosilver ve dermatest onaylı olması. Osilasyon ne demek? Osilasyon salınım demek. Standart fırçalar tek bir yöne salınım yaparken LR'ın cihazı sağa sola salınım yapıyor. Dakikada 7300 kere titreyen yuvarlak uçlu fırça lifleri cildi tahriş etmeden, çizmeden gözenekleri açarak derinlemesine temizler. Hareket mekanizması titreşim esaslıdır. Vibrasyon kirleri dışarı taşımak anlamına geliyor. Liflerin arasındaki uzaklık en iyi verim alınacak şekilde tasarlanmıştır diğer cihazlara göre. Bu sebeple cihaz çabuk kurur, aralarında daha az kir kalıntısı kalır, lifler daha rahat hareket eder. Micro Silver, fırça başlığına ve cihazın yanında gelen jelinin içerisinde antibakteriyel mikro gümüş taneleri vardır. Saf gümüş kullanılan bu nanoteknoloji sayesinde gümüş 600 çeşit bakteriyi uzaklaştırır. Fırça başlıkları gümüş sayesinde 3 ay boyunca temiz kalabilir. Gümüş bakterilerin hücre duvarlarını deldiği için bölünmeyi ve çoğalmayı önler. Cihaz dermatest tarafından onaylanmıştır. Peki yüzümüzü neden iyi temizlemeliyiz? Çünkü gözeneklerimiz tıkanıyor, temiz ve açık değil. Cilt nefes almıyor. Kullandığımız ürünler derinin alt tabakasına işlemiyor. Hızlı yaşlanıyor, beslenmiyor ve dolayısıyla çok çabuk kırışıyor. Kullanımı 1 dakika içerisinde yüzünüzü 3 bölmeye ayırarak oluyor. Alın çevreniz, yüzünüzün sağ kısmı ve sol kısmı 20'şer saniye olmak üzere cihazı kullanıyorsunuz. Mikro minik hareket dakikada 7300 titreşimiyle yuvarlak hareketlerle çok bastırmadan uygulanıyor. Eğer burun çevrenizde siyah nokta varsa cihazın 1 dakikalık kullanımı dışarısında ekstradan burnunuz için tekrar kullanabilirsiniz buralara. Şimdi ürünün nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ürünü kullanmadan önce yüzünüzü yıkıyorsunuz ve ıslak bir şekilde uyguluyorsunuz. Ürün bu şekilde. Ürünün üzerine yanında yollanan kremden 2 kere sıkıyorsunuz. Daha sonrasında ürünü çalıştırıyorsunuz. 20'şer saniye zaten cihaz kendini ayarlıyor. Yüzünüzü 3 parça halinde yapıyorsunuz. Alnınızı sağ tarafınızı ve sol tarafınızı yapıyorsunuz. Şimdi ürünü kullanmaya başlıyorum. Alarm verdi. Diğer bölüme geçiyorum. Yüzünüzün sağ tarafına yapıyorsunuz. Tekrar ses çıkarttı. Bu diğer bölüme geçmenizi söylüyor. Şu anda işlemim tamamlandı. Bir dakika içerisinde 20'şer saniyelik bölümlerle 3 bölüm olarak yüzümü temizledim. İşlemi tamamladıktan sonra yüzünüzde biraz köpük kalıyor. Daha sonrasında bu köpüğü yıkadıktan sonra yüzünüzün ne kadar yumuşadığını hissediyorsunuz. Gerçekten çok memnun kaldım. Zeitgard'ın cihazı ve temizleyicisiyle cildimi temizledikten sonra ve yıkadıktan sonra nemlendiricisini kullanıyorum. İşlem bittikten sonra gözenekler açık olduğu için gözenekleri sıkılaştırmak için nemlendirici kullanıyoruz. Daha önceden bu cihazı deneyen insanlar kullanım sonrasında nelerden memnun olmuşlar. Bir sonraki bakıma daha iyi hazırlıyor. Derinleme temizleme sağlıyor. Cilt kalıntılarını temizliyor. Ciltler cihaz kullanıldıktan sonra daha fazla yumuşak hale geliyor. Düzenli makyaj yapanların iyi makyaj temizliğine ihtiyacı vardır ve makyajı kesinlikle temizliyor. Egzama ve sedef hastalığına iyi geliyor. Ben ürünü yaklaşık 1-2 haftadır kullanıyorum.
Çok memnun kaldım. Kullandıktan sonra yüzümde direkt bir ferahlık hissediyorum. Yüzüm çok fazla yumuşak oluyor. Ben cihazı yüzümü temizlemek için aldım ama başkaları makyajını temizlemek için alabilir. Başkaları eğer kırışıklıkları varsa cihazın ikinci versiyonu olan zeitgard 2'yi alabilir. Üründen memnun kaldığım için sizinle birlikte görüşlerimi paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.